Adına yakışan Adana için caddelerimizi yeniliyoruz. Fuzuli Caddesi'ni 18 milyon Türk lirası yatırımla yeniledik. 11 metre genişliğinde toplam uzunluğu 3200 metre olan Fuzuli Caddesi'ni 15.360 ton asfalt kullanarak hizmete açtık.
Fuzuli Caddesi Adana'mızın en önemli caddesi. Hayırlı olsun bu güzel, önemli bir mekanın, önemli bir yolunda yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şehirde şu anda bu yaptığımız 6. bulvar. Bu yaz merkezde ne kadar bozuk yol yer varsa hepsini yapacağız. Ve asfalt üretimimiz giderek artıyor, arttıracağız. Adana'nın ihtiyacı bu. Onun için böyle son sürat çalışıyoruz. Halkımıza, güzel insanlarımıza, Adana'mıza feda olsun diyoruz.